Halim, bizim bu eve çıkma işi suya düştü galiba.
Çıkacağız, çıkacağız merak etme. Bari bizimkilere yakalanmadan yukarı çıksak da şu yeni ev meselesi yüzünden sorguya yemesek. Yavaş yavaş. Akşam yemeğine kadar yırtsak yeter. Sen terlikleri al.
Tamam.
Badegül, oğlum. Az şöyle içeri gelin bakayım.
Merak etme, meyve de var. Hadi geç işi yanlı.
Hadi koy be oğlum buraya.
Hadi güzel gelin, geç.
Hadi. Hadi kızım. Hadi oğlum.
Geç Serpil.
Ha.
Hoş geldiniz.
Ya amcaoğlu, bu altınlar nereye gider, nasıl kaybolur ben bir türlü çözemedim ya.
Oğlum hiçbirimiz çözemedik ki. Sanki buhar oldu gitti altınlar.
Değil mi ya?
Neyse amcaoğlu. Ben daha sonra uğrarım. Tekrar hayırlı olsun.
Eyvallah.
Yol ver, yol ver ya.
Hayırlı olacak olan ne yeğenim? Yani neyin hayırlı olsun bu?
Dayıcım ortak oldum ya ben buraya.
Nasıl yani? Veli'ye yatırım mı yaptın?
Yok canım, sermayesiz ya.
Ha, aferin. Vallahi şu ailede ticari zekası bana benzeyen bir tek sen varsın ha.
Aa yok. Allah korusun. Ama bir şey söyleyeyim mi? Belki endamımı senden almış olabilirim dayıcığım.
Aman yok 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 istemez. Vallahi yakışıklılık başa bela ya. Baksana görüyorsun durumumu yani. Gidiyorum ben zaten buralardan.
Niye ya? Bu Meryem ablayla olmadı mı?
Olmadı. Meryem bana kör kütük aşık ama işte çevresel etkiler parazit yapıyor biliyorsun.
He anladım. Neyse artık ya. Bu arada Samim abi anlattı olanları, bu bizimkiler yaptıklarını falan duydum. Dondurmacı meselesi falan bayağı ucuz atlatmışsın yani. Şimdi sen tekrar gideceğim diyorsun. Başka bir yerde düzen kuracaksın, oraya demir atacaksın falan. Biz yine görüşemeyeceğiz.
Değil mi? Bir sürü insan falan tanış et, tanımadığım insanlar.
Tabii canım. Sonra onları dolandır. Ondan sonra tek parça olarak kaç. Senin işin de çok zor dayıcım ya.
Vallahi ayıp ediyorsun yeğenime. Ablam gibi konuşmaya başladın ya.
Ya şaka yaptım dayıcım ya. Hem ben senin ne pahasına olursa olsun severim. Gel. Dayıcım dayım.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Duygulandım vallahi şimdi. Yani ne pahasına olursa olsun birilerinin seni sevmesi ne kadar güzel bir şey değil mi ya?
Yok. Vazgeçtim. Gitmiyorum ben. Bile isteye kalıyorum. İstesem gidebilirim. İmkanım var yani. Ne olacak? Şu kapıdan çıkar giderim ya. Yok. Vazgeçtim ya. İstemiyorum. Yani benim burada yaptıklarımdan dolayı beni gebertebilirlerdi. Ama gebertmediler. Neden? Çünkü sevmeyenim kadar sevenim var. Ya Allah aşkına. Bir daha ben böyle bir ortamı daha nerede bulacağım ya? Yeğenim. Vallahi bana çok güzel fikir verdin ha. Dayına çekmişsin belli. Gitmiyorum ya. Hava fefür fefür. Esiyor burada vallahi. Ama şimdi gidiyorum şimdilik yani. O zaman bir şey olursa bana ara da tamam mı? Kahveni içmeye geleceğim.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamam dayım, görüşürüz. Neyse aman iyi, annem sevinecek bu duruma.